Oğlum hadi bakalım bir tane al ağzına. Al canım benim. Yavrum sakın sakın bir daha intihar etme. Ayol sana kız mı yok? Al yazmalım benim.
Yavrum, Koyu Bilal'im. Bak şekerikom, sen iç dünyanı ferah tut. Ben sana her türlü imkanı sağlayacağım. Hatta istersen senin adına güzellik yarışması tertip edeyim. Birinciye de taş takalım hem de yüzük. İste babandan ne istersen, ne seni mutlu eder?
Of. Of Allah'ım of of. İki kişiyle de şımaramıyorum ya. Of keşke daha kalabalık olaydınız da beni şımartaydınız ha. Babalo, biliyorsun ölümlerden döndüm. Eğer oğlunu sağ görmek istiyorsan hemen 1 milyon dolar hazırla. Yani benim mirasımı ver artık. Bak ayıp oluyor ya.
Ne yani öleyim mi? Tohum bankası. Miras ölünce bırakılır. Adettendir.
Bıktım ya artık bu yoz adetlerden. Bana bak baba yarra o. İyi düşün. Ben ölürsem başka çocuğum kalmaz.
Ay ne yapacağız? Gitti gene nereye gitti?
Ya bu ne ya? Her şeyi istiyor ya. Bu ne ya?
Gözüme görünmez olsun. Boyun devrisi olsun.
Ha, Muazzez Hanım çığlık attı. Kudüs'ü kardeşim acaba kadına şiddet mi uyguluyor ha?
Yok canım. Kudusi Bey kadına el kaldırmaz. Ama Hafize Hanım eğer böyle bir laf soktuysa geline, gelin de avaz çıktığı kadar bağırmıştır. <laughs> Bana bak, Hafize Hanım'ın dili çok sert, çok kaslı.
Ya bu benim bardağım en küçüğü, en teknolojiyi ama çekmiyor bu evde ya. Ben hiçbir şey duyamıyorum. Bari şuna bir çay koy anne.
Ver oğlum, ver.
Sevgili babacığım. Sana baba demeye dilim varmıyor ama ne yapayım? Mektuba başlamam lazımdı. Ben sevgilin Hakgül'ün kızıyım. Adımı biliyorsundur. Anneme yaptığın yardımlar için teşekkür etmeyeceğim. Annem dul diye onu kullandım ve bir daha da yüzüne bakmadım. Bir gün Boyacıköy'e gelip yüzüne tüküreceğim. Seni bir kez gördüm. Kel, bıyıklı, göbekli, çipo tipli bir adamsın.
Anneme bir şeyler getirmişsin. Annem beni sana gösterdiğinde boş boş bakmıştın. Gerisi küfür kıyamet.
Şimdi o zaman karıyla koca arasına girilmez. Ulvi, Cüce oğlum hadi bize müsaade.
Ya ne bu şimdi anlamadım ki ne bu?
Daha ne olacak, gayrimeşru kızım varmış işte.
Ya ne saçma ne diyorsun? Daha önce de gayrimeşru oğlum vardı. Cihangir diye hatırlarsanız.
İkinciyi tutturmuşsun işte Nadir'in libidosu. Hakgül adındaki o kadına yardım için poşet poşet erzak götürdüğünü hatırlıyorum ben, hatırlıyorum.
Ya götürdüm ne var?
Götürmüşsün de maşallah tabağı boş getirmemişsin ama. Tabii senin baban Nadir, oğlun da Cevahir. Haliyle sende de bir pompacılık olacak tabii.
Ya saçmalamayın kesin Allah aşkına şalterimi attırdınız ben gidiyorum dükkana.
Defol! Git bir daha da gelme, yüzünü görmek istemiyorum senin. Görüyor musun anne gitti bak gitti anne gitti anne gitti.
Sen boş ver kızım, sakin ol.
<laughs> Bir de üstüne çıkıyor anne ya.
Ay sakin ol kızım, sakin ol. Ay yavrum benim.
Ay boyun devrilsin Kudüs'ü.
Ay, ay çok şaşırdım. Ayol daha bu sabah o Kuddusi Bey'i ne kadar övmüştük. Ne kadar kibar, ne kadar centilmen adam demiştik. Bak sen olanlara.
Beni öveceksin Adeviyan'ı, beni. Namus timsaliyim ben.
Ha, şimdi bir dakika. Kuddusi babanın bir kızı daha olduğuna göre bu eziklerin mirası dörde bölünecek. <laughs> Ama ne kadar da acı yala. <laughs> Neyse ben şimdi gideyim. Bu Cevahir denilen eziğin bir kız kardeşi daha olduğunu bütün kahvelerde yayayım. Ne bileyim belki milletin ağzına <laughs> lokum olur. <laughs> Ezik delight. <laughs>
Bilal, Bilal oğlum ne gülüyorsun? Sana bakıp biz de gülüyoruz. Neye gülüyoruz Serdaim?
Anam, siz bilmiyorsunuz değil mi?
Lan bu sefilin bir tane gayrimeşru kız kardeşi var ya. Ya düşünsenize. Bunun aynısından memelisi. <laughs>
Allah mama.
Seni var ya Namık Kemal Köprüsü'nden geçiririm ha, koyu kozalak. Hangi ara duydun lan? Bizde mi saklanıyorsun küçük sincap?
Lan duyarım tabii lan sığır. Yaz bak bir şey diyeceğim ya. Oğlum bu benim eşsiz başım var ya, bağlı değil. Sen benim yerime bacına bir çıkma teklif etsene ya. Evlenmek niyetinde değilim yani, öylesine. <laughs>
Ceva, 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 Ceva. Dur, dur, dur. Ceva dur ya Allah Allah. Senin koyuyla bence akraba ol hacı, tamam mı? Bitsin bu dava. Ona
Şşt, bana bak lan koyu kauçuk. Senin üzerinde yaşarım ha. Potansiyel kız kardeşim hakkında ileri geri şanzımanlı konuşup vitesimi arttırma benim ha. Seni gebertirim ha.
Ceva. Aha Ceva bak geliyor. Nikahlın gidiyor.
Ay! Lan bari kız kardeşinin adını diyeydin. Feşten dürterdim onu. <laughs> Sevgili biyolojik babacığım, sütünüz afiyet olsun.
Sağ ol.
Bil bakalım ne oldu? Bu akşam her akşamki gibi odama gidip ışıkları söndürüp internette kendi kişisel banka hesabıma bakıp yatacaktım ki bir de ne göreyim? Benim miraslar yatmamış. İntihar etmek için çok geçerli bir gerekçe bu, değil mi?
Ya evladım, bu dünyada her şey para değil. Bak ne güzel, Cevahir'in gayrimeşru bacısı çıktı. Sen ona yoğunlaş. Adına Face'te sahte profil aç. Cevahir kardeşi olarak ekle. Kendini o kızla serbest ilişkili yap. Eğlen işte, genç adamsın. <laughs>
Doğru ya. Vallahi kahvede ne kadar eğleniriz değil mi ya? <laughs> Vallahi ya. Çok iyi fikir. <laughs> Hatta ben bir de şey yapayım. Bir çocuk resmi bulayım, bizim çocuğumuz diye kaydedeyim. Ha? <laughs> Çok iyi fikir. Ama benim kadar güzel çocuk resmi nereden bulacağım? Evet. Olsun ama o kız kadar çirkinini bulurum. <laughs> Profil açayım ha. <laughs> Çok iyi fikir. <laughs> Çok iyi fikir. Çok iyi fikir. Evet.
Oh iyi ki gitti. Gel, gel al sütünü iç.
Adevi Hanım ne diye gidiyoruz kirişçilere? Skandalları var.
Gitmesek mi?
Ne demek gitmesek mi ya? Olur böyle şey. Hayır efendim, gideceğiz. İsteyeceğim o sefilin kız kardeşini. Kudurtacağım o namus belasını.
Oğlum neden bu kadar sinirleniyorsun ya? Sakin ol. Biz kızı istedik, onlar da verdi. Ama sonra sen kızın tipini beğenmezsen ne olacak?
Ne olmuş canım tipim değilse? Allah Allah, üreyecek değilim herhalde ondan. Verirlerse evlenirim, çat diye de boşanırım. Boşanma gerekçesi olarak da karım beni ilk günden taciz etti derim. Anlatabildim mi iyice? Hadi bakalım yürüyün. Hadi gidiyoruz.
Tamam oğlum, hadi gel, gel.
Ya Muazzez bana küssün anladık da bari şu çocuklara tost yedirme ya.
Yani Kuddusi, senin bu soğukkanlılığın beni öldürecek. Donarak öleceğim ha.
Ya anacığım, babacığım boşanmayın ya. Hani oldu da boşanırsanız benim velayetim satılıktır ha. Çok para verenin mis gibi evladı olur.
Sen 18 yaşından daha büyüksün. Kirişçik senin kendi velayetin, sen de sokakta yani.
Vay arkadaş.
Kızın geldi herhalde yüzüne tükürmeye.
Ben bakarım.
Ben bakarım.
İyi akşamlar Hafize Hanım. Beni çağırtmışsın. Ne o? Sabah bana sert çıktığın için pişman mısın?
Gir içeri yukarı. Sert çıkma Kuddusi yukarıda.
Peki, peki.
Geç hanım, geç.
Buyurun.
Buyurun. Geç hanım.
Buyur Remzi, gel otur bakalım.
Sağ olasın Kudüs'ücüğüm. Gel uşağım.
Hoş geldiniz Remzi amca.
Sağ olasın uşağım. Nasılsınız bakayım?
Hoş geldiniz.
Gel.
Ah, hoş geldiniz.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Hoş geldin Ekber.
Hoş bulduk Kudüs'ü kardeşim.
Hoş geldiniz Adebi Hanım.
Cevahir yok mu?
Biz onunla yan odada oyun oynardık ne güzel.
Senin bu tipin ne ha? Koyu Bilal. Yoksa görücü mü geldin sen Cevahir'e? Top ortamcı Mürsel.
Hayır canım. Kudüs'ü babanın yeni kızına görücü geldim. Ne demişler? Benden daha güzeli mis kainatta kayısı. <laughs>
Kendi öz bacına görücü mü geldin? Gerizekalı.
Ne diyorsun babaanne ya? Ya şimdi bu Koyu abi de mi babamın öz çocuğu? Baba.
Aa, yok lan bir de abaküs olacaksın ha. Bak kavrayamamışsın. Bak bu mektubu yazan var ya. Bu mektubu yazan... Ah. Ekber'in öz kızı. Ne? Ne? Ne?
No, no, ben değilim. No, no, benim değil, benim değil. Vallahi ben değilim ya. Ben değilim.
Kimmiş o?
Hayır.
Kim o?
Kız Ekber'in diyor.
Susun, susun.
Hafize Neno, kanıtın var mı beni fişliyorsun? Ha? Bak bana yapılan iftiralara böyle çift yumrukla uzaklaştırırım. Kız Kudüs seninmiş. Sizlere hayırlı olsun.
Gel bak, gel bak bu mektupta baba profili nasıl çizilmiş. Kel, bıyıklı, göbekli, çiko.
Kudüs'ü işte bu.
Ya Ekber amca bu özellikler sizin Kuddusi Baba'yla ortak özellikleriniz. Yani kesişen kümeleriniz.
Ya şimdi anacığım yani Ekber'in de hemen günahını almayalım. Yani Ümran Süreyya Bey de böyle kel, bıyıklı, göbekli çiko.
Ya iyi de baba bey o esnaf değil ki.
Öyle ya. Devir hariç bizim mahallenin bütün esnaf profili bu. Bak, kel, bıyıklı, göbekli çiko. Bunlar olmazsa esnaf odasına bile kayıt olamazlar. Ha, bak, senin başka kanıtın var mı Hafize Neno?
Var. Kızın anası Akgül Hanım'a mahallenin bütün esnafı böyle dul diye yardım etmiş. O da eşyalarını düzmüş. Sonra bu evden çıkarken beyaz eşyaları bırakmış. Ama beyaz eşyaların markasıyla Ekber Efendi'nin sattıkları aynı. Öyle değil mi ha? Yalan mı Remzi Efendi?
Beni bu işlere karıştırma Hafize Hanım.
Doğruyu söylemezsen bana yazdığını Kuddusi'ye söyler, üzerinde zıplatırım ha.
Doğrudur. Marka aynı.
Yalan söylüyorsunuz! Bütün bunların hepsi Ela Göz ailesinin karalama kampanyası. Ve bu kampanyanın genellikle yaz aylarında yapıldığını hepimiz çok iyi biliyoruz. Biz Remzi Efendi ile bu mahallenin emlak kralıyız. Hiç şaşırmadım aleyhimizde olmasına.
Artık gerçekleri söylemenin zamanı geldi. Hakkül Hanım'a ben aşıktım. Ekber de aşıktı. Hatta hatırla. Bir gün evin önünde seninle kavga etmiştik. Hatırlar mısın? Hakkül Hanım da bizi şikayet etmişti.
Gidip kayıtlardan görebilirsiniz.
Ya vay arkadaş, bizim mahallede de bir kıza iki erkek düşüyor ya. Nüfus oransız.
Sizin beyinleriniz oransız.
Ben evli barklı, kariyeri olan bir adamım. İftira etme Remzi Efendi. Tamam, tamam. Var ya şimdi, bak seni var ya. He?
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
O zaman karakol kayıtlarına bakılsın, araştırılsın. Kudüs'ün arası iyi emniyetle. Onlar bize telsiz verdiler, siren verdiler, kelepçe de istedik.
Hiç gerek yok. Akgül Hanım'la Ekber'in kızı Yalova'da oturuyorlar. Aha. Evin numaraları. Alın, çağırın gelsin kızı, DNA testine girsin.
Tamam. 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 İnkar etmenin bir yararı yok. Tıp çok gelişti. Naburama kadar geldi tıp. Alırlar buradan DNA'yı. Adeviye Hanım. Kızın oldu kızın.
Kızım mı oldu? Ay!
Anne dur bir dakika ya. Ya bir kolonya mı? Ya ama... Anam. Benim kardeşim varsa bizim miras 1/2 kesirlere geldik. Oh aman.
Oh, yavrum, yavrum. Oğlum koyu bile.
Dokunma bana be!
Seni seveyim azıcık.
Nefret ediyorum senden. Nefret ediyorum senden. Ya sen nasıl benden başka bir çocuk yaparsın? He? Sen nasıl benden başka bir çocuk yaparsın? Tek çocuk olmanın bütün nimetlerinden faydalandın mı sanıyorsun?
Oğlum ne güzel işte. İkinciyi ben yaptım. Senin daha siftahın yok. Sana motivasyon olur belki.
Oldu, çok güzel motivasyon oldu. Senin sayende gittim kahvehane köşelerinde. Kendi öz bacımla dalga geçtim, mizah konusu yaptım. Hem ben güldüm hem de milleti güldürdüm. Haysiyetim alttan düştü be!
Niye zahmet ettin Adeviye Hanım? Ben otele giderim.
Yok ya. Otele gideceksin, yayılacaksın, yatacaksın. Nerede bu bolluk? Kıvrıl şu koltuğa. Belin tutulana kadar da kalkma.
Allah belanı versin! Allah belanı versin!
Baba. Baba bak, olabilir. Her zengin insan hayatında böyle bir cinsel hata yapabilir yani. Gayet normal, ben seni anlıyorum. Tamam. Sen o kızın öz babasısın. O kız da senin öz kızın. Ama yani bak burada sana yakışan ve senin yapman gereken şey bu kızı reddetmek ve gerek mirasınla olsun, gerek sevginle olsun beni şımartmaya tam sürat devam etmen. Anladın mı? Baba olan bunu yapar. Gel bir sarılayım sana, gel.
No, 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 no. Soğunluk. Dün gece yatmadan evvel pişkinliğe vurdum. Ama bütün gece gözüme uyku girmedi. Senelerce ben bu kızı ne aradım, ne sordum. Ama bundan sonra ona süper babalık yapıp şerefsizliğimi örtbas edeceğim.
Baba yapma. Yapma bak, ben hemen evlenip sana bir gelin getiriyorum. O da senin kızın oluyor. Tamam mı? Yapma, yüzün suyun hürmetine.
Remzi'den numarasını aldım, aradım. Kızım yüzüme tükürmeye geliyor. O benim yüzüme tükürmeden sarılacağım ona, bağrıma basacağım.
Ya Allah'ım ya. Demir abi, bu pazartesi Ezi Cevahir kahvede mi?
Görmedim.
Aa dostlar dinleyin. Demek benim kız kardeşimle evlenmek istiyordun ha? Verdim gitti ulan. Ana ama durun ya la. Siz evlenemezsiniz. Neden biliyor musunuz? Çünkü siz kardeşsiniz ya la.
Lan kesin be! Kes! Baba bak, benim kız kardeşim hakkında öyle akılda kalıcı şekilde konuşma hayvansal artık.
Bir dakika, bir dakika. Ne kız kardeşi? Yani Aleviye Hanım doğum mu yaptı?
<laughs> Ya yok be, yok bir şey Demir abi.
Babamın zannedilen kız meğerse Ekber dayının kızıymış. Ekber dayı ses etmemiş, babama kaptırırım sanmış. Yani sizin anlayacağınız, dün benim olası kız kardeşim, bugün Keseli Bilal'in öz be öz kız kardeşidir efendim. Açıklıyorum efendim, kendileri yan komşumuz olacak. Bizim balkondan da koyların balkonuna geçiş var a dostlar. Artık koyu kuşak evde yokken sık sık geçerim, geçiş üstünlüğümü kullanırım.
Ne oldu?
Ceva ortağım. Biz Seva'yla tam 5 aydır ayrı yaşıyoruz ya. Boşanmanın eşiğine geldik hacı. Diyorum ki şu Bilal'ın bacısı baldırına dolgunsa bağ yapsak ya.
<laughs> İyi olur, sülalelerine fosfor gider. Köpüklü Bilal. Nasıl oluyormuş bacı üzerinden siyaset?
Ortam ben ciddiyim ya. Kız olan kızsa kabulümdür.
Yeter lan! Yeter! Yeter lan üstüme oynadığınız kumar komedi ikilisi. Bana bakın oğlum. O kız benim baba bir, ana iki öz bacım. Bundan sonra benim bacıma laf eden, edilen lafa gülen falan olursa... vallahi billahi tank satın alır, gelir kahve sıkarım, anladın mı lan?
Tamam, tamam, tamam. Bilal doğru söylüyor. Yeter artık Cevahir. Bilal oğlum sen de bir daha yapma. Ne demişler? Demirden yumurtam var deme, penseyle sıkarlar. Cildim yağlı deme, enseyi de yıkarlar.
Buyur.
Ne bu ya? Bilmiyorum. Göreceksiniz oğlum. Çek lan elini indir.
Hadi lan yürü.